Unutma. Tez geçer zulmün ezası. Sabretmeyi bileceksin. Tamam mı? İyi de değil bahtın kazası hakka teslim olacaksın. Tamam mı? Görüdenmek yoktur güneş doğmadan. Rahmet yolu karanlığı boğmadan. Hakikat yolunda boyun eğmeden gerekirse öleceksin. Tamam mı? Gelir mi? İnanmışın imana. Böyle bir gerçeğin olmaz gümana. İnşallah başlarsa hesap zamanı. Haklarından geleceksin. Tamam mı? Yolumuz her zaman Allah yoludur. Bu yoldaki ölüm oğul malıdır. Hak, haklının en mukaddes malıdır. Vermezlerse alacaksın. Tamam mı? Çevirmez ahını Allah Gözü. pek basittir devrilmesi köksüzün. Her kim olsa haksızlığı haksızın suratına çalacaksın tamam mı? Uyuşukluk şifa bulmaz illettir. Korkaklık en adi en pis illettir. Adalet ne güzel ne hoş nimettir. Hep doğruyu bulacaksın tamam mı? Yalana hayır de gerçeğe evet. Mücadele şarttır. Kalsan da tek fert. Bir de ötesi var. Buranın elbet. Nasıl olsa güleceksin. Tamam mı?